Hmm, bayılırım. Tamam, artık söyleyin nerede?
Kim nerede?
Eren Eren yapmadı mı bütün bunları? Eren, erkek arkadaşım.
Hayır Göze Hanım. Şuradaki beyefendi hazırlattı.
Kim o? Merhaba. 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 Kimsiniz? Neden o şeyleri yolladınız?
Artık bir önemi kalmadı. İzninizle.
Bir saniye durur musunuz? Ne demek artık bir önemi kalmadı?
Şöyle anlatayım. Sizi ilk gördüğümde gözlerim kamaştı. Kim olduğunuzu sordum. Yarı İtalyan olduğunuzu, iyi bir ailenin kızı olduğunuzu söylediler. Ben de o jestleri yaptım. Ama pişmanım.
Neden?
Çünkü yalancısınız.
Pardon?
Çikolatalarla yolladığım İtalyanca not. Bunlar zehirli diyordum.
Tuhaf bir mizah anlayışı.
Asıl İtalyanca bilen birinin yemesi tuhaf. Neden yalan söylüyorsunuz bilmiyorum. Ama... Ama bu küpeler de sahte. Üzülmeyin. Gerçek olmayacak kadar güzeldiniz zaten.